Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kızılay Konya Kan Bağış Merkezi işbirliğiyle devam eden Okulumda KAN'panya Var projesi İbrahim Yapıcı İlkokulu'yla devam etti. Okul Müdürü İbrahim Yavuz, kampanyaya katılan tüm velilere teşekkür etti.
Kızılay'ın İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yaptığı protokol çerçevesinde okullarımızda bu etkinlikler yapılıyor. Hem öğrencilerimize farkındalık kazandırma amaçlı hem Kızılay'ımıza kan bağışı kazandırma amaçlı yapılan bir proje. Bugün de biz İbrahim Yapıcı İlkokulu olarak bu etkinliğe katkıda bulunalım istedik. Öğretmenlerimizin üstün çabaları ve velilerimizin teveccühüyle 312 kişi bizden randevu aldı kan vermek için. Gün içinde sürüyor. İnşallah ciddi bir anlamda 900 veya 1000 kişiye can olmuş olacağız. Bizi en sevindiren noktası da bu.
Pandemi sürecinde kan bağışının önemi daha da arttı. Veliler de bağış için çağrı yaptı.
Kan ihtiyacı bugün bizim olmayabilir ama yarın bizim de ne olacağımız belli olmaz. Herkesin ihtiyacı olabilecek bir şey. Dolayısıyla kan vermek önemli.
Kan vermek hem kendimiz için hem de başkalarının canını kurtarmak için değer, güzel bir şey yani.
Tüm vatandaşlarımızı bu tür etkinliklere katılmalarını tavsiye ediyoruz.
Okulların Kızılay'a desteği sürecek.
Türk Kızılayı ve Konya İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında okulumda kampanya var çalışmalarından bir tanesi için İbrahim Yapıcı İlkokulu'muzdayız. Milli Eğitim camiamızla birlikte uzunca bir zamandır yürüttüğümüz kampanyalarla binlerce velimize kan bağışlayarak hayat kurtarabilme yönünde pozitif bir mesaj verebilmiş olduk. Kan bağışlıyoruz, kan dostum okula bekliyoruz diyoruz.